Ben bir yerde çekeceğim.
Sen istersen çekebilirsin.
Kuşadası işte orası.
Yaşasın.
Şaka şaka değil. Oha çok güzel orası da. Neresi ki?
Aa evet. Kuşadası'na gidiyoruz.
Biz gidecektik deprem olunca.
Olunca yine gittik. Şöyle bir sorun var. Biz otel ayarlamıştık zaten ama tatil.com bizi arayarak otelimizin değişeceğini söyledi. Kabul ediyor musunuz dedi. Biz de kabul ettik. İnşallah otelin de bundan haberi vardır yani. Umarım bir sorun çıkmaz yani. Dün akşam 9'da belli oldu bu.
Bu arada ölenlere Allah rahmet eylesin.
Ama aynen.
Başı sağ olsun.
Otel böyle. Biz çok memnun kaldık otelden. Çok güzel gerçekten. Ama çok soğuk. Hava soğuk olduğu için Kasım'a yaklaştığımız için yani girmek çok kötü. Çok üşüdük girince. Banyo yapıp öğle yemeğine ineceğim. Merhaba, şimdi biz öğlen yemeğine geldik. Yemekleri güzel ama havuç taratorun mayonezi bozukmuş. Ben denemedim. Erkek arkadaşım öyle söyledi. Bir de balığın tadını beğenmedim. Onun dışındaki yemekleri güzel. Evet, tatlılar nasıl? <laughs> Denemediğimiz dolap tatlısı ve simit tatlısı vardı. Hiç yemedim daha önce. Onu denemek için aldık.
Ya, tamamen nişasta.
Diğerlerini cheesecake'le neydi? Bunları da sevdiğimiz için aldık. Ya yemeği çok abartmadım. Normalde abartacaktım. <laughs> Ama tatlıya yer kalsın diye birazcık yer bıraktım ama tatlılar çok kötü. Yani ben tatlı bir insan olarak bile iki kişi sadece ucundan aldık. Çok kötü tatlıları çünkü. Ekşimsi böyle kalmış gibi sanki.
Sadece ve sadece
Neyse. Çocuk havuzuna geldik. Otele geziyoruz. Masa tenisi oynadık. Yenildim Bekir'e. Normalde benim masa tenisi ikinciliğim var. Denize açılan bir yer var burada da. Kokteyl aldık alkolsüz. Hiç makyaj yapmadım. Zaten kimse.
Aşkım çekme.
Yani içtim. Bir daha isteyeceğim şimdi. Pembe istedim. Erkek arkadaşım alacak. İngilizcem o kadar iyi olmadığı için <laughs> o alacak. Yürüyüş yapmaya çıktık. Böyle güzel manzara varken yürüyelim dedik. Evet, otel karşı tarafta kaldı. Karşıya kadar yürüdük bayağı.
Hı.
Şimdi dönüyoruz. Hava sıcaklaştı.
Güneş vurduğu için hava sıcak geliyor.
Evet, ya deprem olursa o kadar yanaşmayın arkadaşlar.
Aynen.
Çocuklar göle yanaşıyordu da ben buraya göl diyeceğim. Bence burası bir göl. Ya tsunami olursa? Zaten otelde biraz sallandı. Hissettik. Hava çok sıcak ama sabah çok soğuktu. Bir de banyodan çıkınca zaten sıcak hava bile soğuk geliyor. Kalın giyindim. Şu an terlemek üzereyim o yüzden. Allah'tan maske çirkinliğimi biraz kapatıyor da video çekebiliyorum. Yoksa çekemezdim. Şu an makyaj hiç yapasım yok bugün. Atıştırmalık yemeğe gideceğiz varsa. Bugün otelin son günüymüş zaten. Otel kapanıyor. Yani sezon kapanışı yapacak. Soda içeceğim ben. Böyle de oturma yerleri var. Gördüğünüz gibi her yer boş. Toplamda 10 kişi falan varız yani otelde. <laughs> Çok komik. 6 katlı. Niye 6 katlı olduğunu söyledim. Hazır sen saymışken söylemek istedim herhalde. Böyle pasta yedik ama tadı kötü diye bitiremedik maalesef. Poğaçaların tadı güzeldi ama doymak istemedik çünkü akşam yemeği yiyeceğiz. Şimdi biraz da bu tarafa oturduk. Buranın manzarasından faydalanıyoruz. <laughs> Sürekli mekan değişikliği. Manzaraya bakın, çok güzel. Hayalet otel, kimse yok. Otelde sadece ben varım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Geldik artık. <laughs> Ya. Seni çeksen beni çekme, beni çekme diye gıcık gıcık konuşursun. <laughs>
Beni keseceksin oradan değil mi?
Eklemeyeyim mi?
Sen. Bilmem, baban kızmaz mı?
Kızmaz.
Abla sabla laf etmez mi?
Etmez. Bunlar vişne ve elma suyu aşkım. Animasyon sesleri duyduk ve hemen çıktık koşa koşa. Ben de diyordum niye animasyon yapılmadı? Yorumlarda hatta kötüleyecektim. Animasyon yok. Kameralara yakalandın bunu söylerken. <laughs> Animasyon güzeldi, eğlenceliydi. Şarkı bilmece oynadık. Müzik açıyorlar işte. Hangi şarkı olduğunu tahmin ediyorsun. Ama hep geçmiş ve yabancı şarkı çaldılar turistler olduğu için. Ben yabancı şarkılara hakimim ama poplara hakimim. Pop'u çok az çaldılar. Onları zaten bildim. Ama onları da zaten herkes bildiği için ilk elini kaldıran puan alıyordu. Sadece Lady Gaga'yı ilk ben bilebildim. Tarkan'ı ilk ben bilebildim. Tarkan bir tane çaldı. Her şey <laughs> Money Money çaldı. Ben de diyorum ki bu şarkının adı In the Rich Man World. Adam diyor ki hayır yanlış. Rich Man. Hayır yanlış. Böyle bir sürü türettim türettim. En son şarkının adı Money Money olduğu için başkası puan aldı.
Evet, biz şimdi dönüş yolundayız. Bu kadardı. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz. Bay bay. Sonunda deprem merkezinden kaçıyoruz. Ama haftaya yine döneceğimiz yerdeyiz.
Sen dönmüyorsun, ben dönüyorum.
<laughs> Olsun, benim kalbim seninle. Bye bye.
That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight.